X ile Y element atomları birbirinin izotonudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikle X elementimi ve Y elementimi yazıyorum. Kütle numarası A'dır. Y elementinin kütle numarası 32'dir. İkisi birbirinin izotonu olduğuna göre Y'nin 16 nötronu, X'in de 16 nötronu vardır. X'in 15 protonu vardır. Bu durumda kütle numarası 31'dir. X'in kütle numarası A değeri 30'dur demiş. Yanlış bir ifadedir. X atomu 3 elektron verirse oktede ulaşır. 3 elektron verirse oktede ulaşmaz. 3 elektron alırsa elektron sayısını 18'e çıkarır ve oktedini tamamlar. Bu da yanlış bir ifadedir. X eksi 3 ile Y eksi 2 iyonları izoelektroniktir. Bakalım, X eksi 3 iyonu 18 elektron, Y eksi 2 iyonu 18 elektrona sahiptir. Bu durumda ikisi de izoelektroniktir. C seçeneği doğru bir ifadedir. Atom çapları arasındaki ilişki Y büyüktür X şeklinde değildir. X büyüktür Y şeklinde olmalıdır. Yanlış bir ifadedir. Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki Y büyüktür X değil, X büyüktür Y şeklinde olmalıdır. Çünkü X 5A grubunda, Y 6A grubunda bulunur. Ve 5A grubundaki elementlerin birinci iyonlaşma enerjisi 6A'dan daha büyüktür. Bu da yanlış bir ifadedir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Göllerdeki suların sertlik miktarını ölçmek isteyen bir kimyager Abant, Yedi Göller ve Seben göllerinden su numunesi almış ve aşağıdaki tabloda gösterilen sonuçları bulmuştur. Buna göre göl sularının sertlikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Suya sertlik veren iyonların başında kalsiyum ve magnezyum gelir. Bu durumda bizim bakmamız gereken şey kalsiyum miktarı fazla olan suyun daha sert bir su olduğu kanısıdır. Sırayla incelediğimizde Abant Gölü'nde 4 litre içerisinde 0,5 mg kalsiyum iyonu tespit edilmiştir. Derişim için 0,5 bölü 4 litre yazabiliriz. 7 göllerde bu değer 0,5 litrede 0,12 mg kalsiyumdur. Buradaki iyon derişimi de 0,12 bölü 0,5 litredir. Seben Gölü'nde 1 litre içerisinde 0,18 mg kalsiyum iyonu tespit edilmiştir. Bu değer 0,18 bölü 1 olarak yazabiliriz. Aslında bu değerlere bakarak da hangi göl numunesinde daha fazla kalsiyum iyonu olduğunu fark edebiliriz. Ama bunu fark etmemeniz durumunda bir öneri olarak paydaları eşitleyip payı yüksek olanın derişiminin de daha yüksek olacağı sonucuna varabilirsiniz. Onu daha net görebilirsiniz. Şöyle yapalım.
Paydaları 2'de eşitleyelim. Burası 1 bölü, pardon 1 bölü değil 0,25 bölü 2. Burası 0,48 bölü 2. Burası da 0,36 bölü 2. Şu anda bütün numunelerin hacimleri eşittir. Çözünen miktarı en fazla olan 2'dir. Daha sonra 3 ve en son 1'dir. Doğru sıralama B seçeneğindeki gibidir. Farklı bileşikler yapılarında bulundurduğu element atomlarının türlerine göre farklı türde güçlü etkileşimler içerebilir. Buna göre hangi seçenekte verilen bileşik yapısında hem kovalent bağ hem de iyonik bağ bulundurur? A seçeneğinde kalsiyum klorür verilmiştir. Kalsiyum metal, klor ametal atomlardır ve aralarında sadece iyonik bağ vardır. B seçeneğinde amonyum klorür gösterilmiştir. Amonyumda azot ve hidrojenler arasında kovalent bağ ve daha sonra amonyum katyonu ile klor anyonu arasında da iyonik bağ oluşmuştur. Yani bu bileşikte hem kovalent bağ hem iyonik bağ bulunmaktadır. C seçeneğinde diazot pentaoksit bileşiği verilmiştir ve azot oksijen atomları arasında sadece kovalent bağ vardır. D seçeneğinde su bileşiği gösterilmiştir. Burada hidrojen ve oksijen atomları arasında kovalent bağ vardır. E seçeneğinde fosfor triklorür bileşiği verilmiştir ve burada da fosfor klor atomları arasında kovalent bağ bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Görselde X'in fiziksel hali ısı etkisiyle Y fiziksel haline dönüşmektedir. Buna göre X ve Y fiziksel halleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? X burada gaz haldedir ve ısı etkisiyle aslında plazma haline geçiş yapmıştır. X ve Y'nin hacmi ve şekli bulunduğu kaba göre değişkenlik gösterir. Doğru bir ifadedir. Hem gazların hem plazmaların hacimleri bulunduğu kaba göre şekil alır. Y fiziksel hali nötr yapılı olduğundan elektrik akımını iletmez. Plazma içerisinde serbest halde dolaşan iyonlar, elektronlar ve atomlar bulunmaktadır. Çok yüksek bir enerjiye sahiptir. Yapı itibariyle içerisinde hem pozitif hem negatif yükleri barındırır. Nötr gibi davranır ancak elektrik akımını iletmez ifadesi yanlıştır. Elektrik akımını iletir. Örneğin yıldırım, şimşek bunlar en iyi doğal plazma örneklerinden biridir. X fiziksel halinde tanecikler her yöne rastgele hareket eder. Doğrudur. Y fiziksel hali doğal ve yapay olmak üzere iki türe sahiptir. Plazmaların hem doğal hem de yapay türleri vardır. Az önce şimşek ve yıldırımdan bahsettim. Bunlar doğal örneklerdir. Floresan lamba da yapay örneklerin olarak verilebilir.
X fiziksel hali düşük sıcaklık ve yüksek basınçta sıvılaşır. Gazlar düşük sıcaklık ve yüksek basınç altında sıvılaştırılabilir. Yanlış olan cevap B seçeneğidir. Oksit bileşiği ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Lityum 1A grubunda bulunan metallerden biridir ve artı bir değerlik alır bileşiklerinde. Oksijen 6A grubunda bulunur ve bileşiklerinde eksi 2 değerlik alır. Buradaki bileşik iyonik bağlı bir bileşiktir. Yani lityumun oksijene bir elektron vermesiyle oluşan bir bileşiktir. Yapı formülü zaten verilmişti. İyonik bağlı bileşik olduğunu göstermektedir. Lewis yapısı bu şekildedir. Doğru bir ifadedir. Her iki iyon da kararlı haldedir. Doğrudur. Her iki iyon da kararlı seviyeye ulaşmıştır. Lityum burada dubletini, oksijen ise oktetini tamamlamıştır. Suda çözünürken iyon dipol etkileşimleri oluşur. İyonik bağlı bileşikler polar olan su içerisinde çözünür, gayet iyi çözünür. İyon dipol etkileşimlerini de oluştururlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Yukarıda verilen maddelerin içerdikleri atom sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı. 6,72 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı 0,3 moldür. Ve 1 mol karbondioksit gazı içerisinde 3 mol atom varken 0,3 mol karbondioksit gazı içerisinde 0,9 mol atom vardır. 3 gram C2H6 molekülü. 1 mol C2H6 molekülü 30 gramdır. 3 gram 0,1 mol C2H6 molekülüdür. 1 mol içerisinde 8 mol atom vardır. 0,1 mol C2H6 içerisinde de 0,8 mol atom bulunur. 2 molekül gram hidrojen molekülü. Burası 2 moldür. 1 mol içerisinde 2 mol atom varken 2 mol hidrojen molekülünde 4 mol atom bulunur. Bu durumda sıralamamız 3 büyüktür, 1 büyüktür, 2 şeklinde olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen tepkimede bulunan X bileşiğinin sulu çözeltisi için yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeye baktığımız zaman gümüşün yanında bir X maddesi tepkimeye girmiştir ve tepkime sonunda gümüş sülfat, Kükürt dioksit gazı ve su açığa çıkmıştır. Burada X yerine yazılması gereken 2 hidrojen ve de sülfat kökü vardır. X bileşimin formülü H2SO4'tür. Burası yanlıştır. Yaygın adı zaç yağıdır. Doğrudur. Sülfürik asidin yaygın adı zaç yağıdır. Metil alkol ile nötralleşme tepkimesi verir. Bu ifade yanlıştır. Alkoller baz değildir. Asitler ancak bazlarla nötralleşme tepkimesi verir. Burada verilen metil alkol bir baz değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.